Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'a bir not bırakmış ve Yekda ile birlikte gitmiş. Ama Hira, Yekta'nın gizlediği bilgileri polise vererek Yekta'nın ve Taşkın'ın hapse girmesini sağlamak istedi. Maalesef Hira'nın elindeki belgeleri bulmak isteyen belki de çok güçlü ve zengin adamlar var. Bu nedenle Hira'nın polise yaptığı ihbar ve belgeleri bulmak isteyen adamlar tarafından engellenmiş olabilir. Orhun, Hira'nın Yekda ile gitmesine gerçekten çok öfkelendi. Orhun, Hira'nın kendi isteğiyle gitmediğini düşünecek. Afife, Orhun ile konuşacak ve kendisinden yardım isteyen kişinin Hira olduğunu söyleyecek. Ama Orhun, Hira ile konuşmak ve Hira ile Sahra'nın güvende olduğundan emin olmak ve onları kendi gözleriyle iyi olduklarını görmek isteyecek. Orhun, Hira'nın yerini bulacak ve konuşmak için gelecek. Orhun Demirhanlı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Yekda Hira ile aynı yatak odasında kalmak istiyor. Hadsiz. Ama Hira Sahra ile birlikte uyuyacağını söyleyerek kapıyı kilitleyecek. Yekda çılgına dönecek. Hira Taşkın'a telefon edecek ve belgeleri vermek karşılığında kendisini korumasını isteyecek. Yeter artık. Yekda ve Taşkın hapse girsin, Hira ile Sahra'ya kötü bir şey olmasın. Orhun Sahra'nın babası olduğunu artık öğrensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Çeyrek akıllı Ece, Aziz ve Elif'i öldürmek istedi. Ama Gürbüz gelecek ve Ece'yi durduracak. Gürbüz daha sonra Elif'i öldüreceğini ve Aziz'den intikam alacağını ve Ece ile de Aziz'i evlendireceğini söyleyecek. Maalesef Hira tehlikeli bir oyun oynuyor. Hira elindeki bilgilerin çok tehlikeli olduğunu bilmiyor. Hira Yekta'dan kurtulmak için Taşkın ile anlaşma yaptı. Umarım Hira'nın planı ters tepmez, Yekda ile Taşkın'ın sonu gelir. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.